Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün iki tane hikaye seslendireceğim. Hikayelere geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Şimdi hikayelere geçelim. Keyifli dinlemeler. Merhaba Pınar abla. Uzun zamandır seni takip edip hikayelerini dinliyorum. Benim değil ama bir akrabamın başından geçen ve benim de şahit olduğum bir olayı anlatmak istiyorum. Adım Ezel, 19 yaşındayım. 6 ay önce annem ağlayarak ablamı aradı. Yengen çok kötü, bana vurdu dedi. O an sinirlendim, ne oluyor dedim. Birkaç haftadır amcana da saldırıyor. Evinde yemek pişirmiyor, temizlik yapmıyor dedi. 4 çocuğu vardı. İnanın hepsini de canından çok severdi yengem. Çok yakın olmasak da ben de severdim yengemi. Ben de yeri çok ayrıydı ve daha çok gençti. Neyse biz babaannemlere gittik. Ben bu olaylara inancım ve merakımdan gitmiştim. Mutfağa girdim, baktım yengem 2 lokma bir şey yiyor. Yengem amcamın ikinci eşi. Yengemin üvey kızı, nişanlısı ve kayınvalidesi de var. Annemler gelmemişti daha. Yengem bir anda uyumak istiyorum dedi ve orada gözleri kapandı. Hemen kolundan tutup odaya götürdük. Bana olayları anlattılar. Meğer yengem haftalar önce çocuklarından gördüğü videoları izlemiş ve oradan birkaç dua okuyup ritüel yapmış. Diğer yengemle birlikte dalga geçerek cin çağırmışlar. Cin çağırma duaları varmış, onları okumuşlar. Diğer yengeme hiçbir şey olmamış. Ama bu yengem, adına da Meryem diyelim, hiç durmamış. Hangi ritüeli bulduysa denemiş. Olan da o akşam olmuş. Rüyasında gördüğü bir adamın ona dokunduğunu görmüş. Ama aslında yengem kendisine dokunuyormuş. Günler ilerledikçe gece uyuyamamaya ve yemek yiyememeye başlamış. Uzatmadan neler gördüğümü söylemek istiyorum. Yengemi odaya götürdük. O kuzenimin nişanlısına da Mert diyelim. Mert abi çok dindar, her şeyin bilincinde olan biriydi. Benim haberim yeni olmuştu olaydan ama bunlar bir haftadır bununla uğraşıyormuş. Odaya geçince yengem kendinden geçti resmen. Neler olduğunu anlamadım. İnanın bir yandan dizim titriyor, bir yandan da merak ediyorum. Herkes gitmişti zaten korkudan. Yengem kilolu değildi ama 4 kişi zor tutuyorduk zarar vermesin diye. Vücudunun her yerinde morluklar vardı. Günlerdir uyumamıştı, belliydi. Annem Kur'an okumak için eşarbını taktı ve okumaya başladı. Gözlüğü olmadığı için bazı yerlerde takılıyordu. Yengem de gülüyordu. Ama inanın öyle bir gülüş ki ses onun değil sanki. Ardından bu kadın mı beni kurtaracak dedi. O anda anneme saldırdı. Birkaç kere vurdu hatta. Annemden zor ayırdık. Annemi gönderdim eve. Zaten saat geç olmuştu. 4 kişi kalmıştık yanında.
Bazen yengem hırçınlaşıyor, bazen de kendine gelip ne yaptım ben diye ağlıyordu. Sonra da birkaç litre su içiyordu. Affedersin abla ama o kadar su içen biri hiç mi lavaboya gitmez ya da midesi bulanmaz? Kendini kaybettiğinde o kalın sesiyle küfürler yağdırırdı. Bana baktı birden. Affedersiniz, ben o gün hastaydım. Parmaklarımda da oje vardı. Gusül abdestim yoktu. Bana sen önce ojelerini sil, abdestini al da öyle gel dedi. O kadar utandım ki. Biz bu böyle olmaz dedik. Yengeme abdest aldırıp namaz kıldıralım dedik. Abdestini aldı. Namaz kılarken tam rükûya geçmişti ki sallanmaya başladı. Deli gibi sallanıyordu. Birden yere yığıldı. Kaç kere denedik bilmiyorum ama olmuyordu. Sabaha karşı herkesin uykusu vardı ama yengemin gözleri sonuna kadar açıktı. Ben işe gideceğim diye geçtim uyudum. En fazla 2 saat uyumuşumdur. Kalkıp eve gittim. Duş alıp geleceğim dedim. Eve gidince de istemsizce uyudum. Uyandığımda saat 11 olmuştu. Koşa koşa gittim hemen babaannemlere. Bir baktım yengem ellerini duvarlara vurup sahip oldu bana deyip ağlıyordu. Mert abiye sordum. Ne oldu Mert abi dedim. Sorma. Babaannen gece kalkıp Meryem yengenin üzerini örtmüş. Işığı kapatmış dedi. Yengem zaten ışığı kapatmamız için dakikalarca nefesini tutardı. Kapatınca da affedersiniz kendini ellemeye başlardı. Yengemin anlattığına göre içindeki cin daha da güçlenmiş ve yengeme tecavüz etmiş. Öyle ağlıyordu ki yengem, kurtulamayacağım ondan diye. Ben de onunla birlikte ağladım, ona sarıldım. İşe gittim mecburen ama sık sık da aradım. Durumuna aynı dediler. Akşam gittiğimde yengemin evindeydiler. Bir yandan da hoca arıyorlardı. Hiç de kolay değildi. Ama bulmuşlar bir tane. Telefonda onunla görüşüyorlardı. Yengem birdenbire çıldırdı. Sesi nasıl duydu bilmiyorum. Kalkıp her yere vurmaya başladı. Kendine vurmasın diye tutayım dedim. Allah'ım, hayatımda öyle tokat tekme yememiştim. Acıdan kaçtım ben de. En sonunda hocaları ayarladılar. Onu uzak bir mezarlığa götürmüşler. 2 veya 4 tane hoca varmış, tam bilmiyorum. Mezarlıkta dualar okuyup içindeki cini çıkarmaya çalışmışlar. Meğer 2 tane cin musallat olmuş yengeme. Yengem eve döndüğünde ziyarete gittim. Öyle sarılıp ağladı ki. Özür dilerim, anlattılar her şeyi. Sana vurmuşum dedi. Onun halini görünce ben de ağladım. Şimdi sorarsanız iyi mi diye, öncekine göre daha iyi. Ama bayılmaları, rüyaları hiç geçmedi. Hala kolay kolay dışarı çıkamıyor. Allah kimsenin başına vermesin. Hikayeyi seslendirmeni çok isterim abla. Başarılar dilerim. Allah'a emanet ol. Birinci hikayemizin sonuna geldik. Şimdi ikinci hikayemize geçelim.
Selam Pınar Hanım. Size ailecek yaşadığımız bir olayı anlatacağım. Bizim köydeki evimiz çok eskiydi. Biz de o evin hemen yanına yeni bir ev yaptıracaktık. Diğer evde eski de olsa kalacaktı. Yeni evle eski evin arasında 50 metre var. Yeni evimiz yapıldı ve oraya taşındık. Bunları yaşayacağımızı bilsek taşınır mıydık hiç? Gecemiz gündüzümüz birbirine karıştı. Öncelikle evi iki katlı yaptırmıştık. Üst katta yattığımız odalar, alt katta da salon ve mutfak vardı. Her sabah kalktığımızda o merdivenlerde tuz buluyorduk. İri taneli tuzlar bütün merdivenleri kaplıyordu. Her sabah onları siliyorduk ama ertesi gün aynı şeyi tekrar görüyorduk. Geceleri tıkırtılar da duyuyorduk ama korktuğumuz için kalkıp bakamıyorduk. Sabah olunca da sadece tuzları görüyorduk. Geceleri mutfakta su açılırdı. İbrik sesi duyardık, kapı sesi duyardık. Yani bizim evimizde bizden habersiz biri daha yaşıyordu. Başta kedi zannettik. Ama işte o tuzlara su sesleri, kapı sesleri de eklenince kedi olmadığını anladık. Bir gün şehirden teyzemler gelmişti misafirliğe. Onlar da senede bir geldikleri için geldikleri gece sabaha kadar sohbet ederiz. Komik şeyler anlatıyoruz, gülüyoruz, bazen farkında olmadan bağırıyoruz. Saat 4'ü geçmeye başlamış, farkında bile değiliz. Sonra içeriden bir adamın homurtu sesleri gelmeye başladı. Ama hepimiz salondayız. Mutfakta ya da üst katta hiç kimse yok. Ama bildiğiniz içeriden homurtu sesleri çıkaran bir adam duyuyoruz. Teyzemler de çok korktu. Fazla uzatmadan yataklarımıza yattık. O gün o adam babamın rüyasına girmiş. Sizin evi yaptığınız yer benim mezarımın üstü. Burada yaşayacaksanız geceleri sessiz olun. Çünkü ben gecelerimi ibadetle geçiriyorum. Eğer gürültü yapıp bana rahatsızlık verecekseniz kendinize başka bir ev yapın demiş. Ve bu adam kendi adını babama söylemiş. Bana yaşarken Tuzcu Baba derlerdi demiş. Babam rüyasında adamın elini öpüp helallik istemiş. Seni bir daha rahatsız etmeyeceğiz. Geceleri hiç ses çıkarmayacağız demiş. Uyanınca bize anlattı rüyasını. O günden sonra geceleri hiç ses çıkarmadık. Hatta korkmadım bile. En azından bize zarar verecek bir varlık değildi. Gece sesler duysak da namaz kıldığını ya da abdest aldığını bilirdik. Kendisini gerçekte hiç görmedik. Babam rüyasında sessizlik sözü verdikten sonra da merdivenlerde hiç tuz görmedik. Galiba onu da bizi uyarmak için yapmıştı. Biz çok araştırdık. Bu köyde gerçekten zamanında Tuzcu Baba diye biri yaşarmış. Tuzcu Baba gerçek hayatında da sürekli ibadet eden biriymiş ve duaları hemen kabul olurmuş. Hasta olanları tuzla iyileştirirmiş. Tuza dua okuyup hastaya yedirirmiş. Hasta da hemen iyileşiyormuş. Çok uzun zaman önce yaşamış biri olduğu için hakkında da çok fazla bilgi sahibi değiliz. Artık köydeki evimizde en fazla senede bir ay kalıyoruz. Onda da sözümüzü tutmaya devam ediyoruz.
Evi asla pis bırakmıyoruz. Kirlenen şeyi anında yıkayıp koyuyoruz. Ve evde hiç kötü söz kullanmıyoruz. Onu rahatsız edecek şeyler yapmamaya gayret ediyoruz. Benim bildiğim böyle yatır olaylarında yatır oradan çıkılmasını istiyor. Yani üzerine ev yapan birisi varsa onu rahatsız edip oradan göndermek istiyor. Tuzcu Baba ise bizim gitmemizi istemedi. Hikayemi yayınlamanızı bekleyeceğim. Allah'a emanet olun. Hikayelerimizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişilere teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.